Ben haksız yere çıkartıldım. Özel işi yapmadığım için bunlara itirazdan dolayı bizim ekmeğimizle oynadılar yani.
Önce baskı ve zulüm gördü. Bu da yetmedi, haksız yere işten çıkarıldı. CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde işçi kıyımı sürüyor.
2019 yerel seçimlerinin ardından Kemal Kılıçdaroğlu belediyelerden işçi çıkarılmayacak demişti. Ancak aradan geçen 4 yılda bu söz pek çok kez dinlenmedi. İşte onlardan bir tanesi de Çağlar Kızılyıl. 2 yıldır belediyede çalışıyordu ve işinden tazminatsız olarak çıkarıldı.
2020'de başladım işe. Seçimde bize söz verilmişti ilçe belediye başkanından dolayı. Ama sözler tutulmadı. Ben de gittim Ankara'da şikayette bulundum.
Kızılyıl, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde gördüğü baskı ve zulmü anlattı.
İZSU'da mopik baskı, özel işlere girmediğim...
Neden mobbing?
Özel işlere girmiyordum.